Ramazan konuşuldu da Kadir Gecesi'ni konuşmadık olursa eksik olmuş olur hocam. Kadir Gecesi Ramazan'da Allah katında da en değerli şey, bizim için de en popüler şey. Ramazan-ı Şerif'i belki de aranır nimet haline getiren de Kadir Gecesi'dir. Şüphesiz şu anda Kadir Gecesi'nin ne zaman olduğu bizim için belli, takvimlerde yazıyor. Ama bunu melekler de bilmiyorlar. Biz kendimiz Kadir Gecesi'ni belirledik 27 diye. Allah da birinde 30'un biriyle 30'u arasında kullar o atmosferi yaşasınlar diye Kadir Gecesi'ni gizli tuttu. Kadir Gecesi'nin zamanı ile ilgili bir sürü işaret eden bilgiler var. Zan bunlar hep. Bu işaret eden bilgileri biz Müslüman olarak toplayıp 27'dir muhakkak. Canım oy birliğiyle 27'ye karar verdik diye 27'yi kendi kendimize Kadir Gecesi ilan edersek bu bizim yani kendi kendimize yaptığımız bir iş olmuş olur. 1 ile 30'u arasında her gece Kadir Gecesi olma muhtemel olan bir gecedir. 27 en yüksek ihtimal gecesidir. Böyle kabul etmek zorundayız. 27 ihtimallerin zirveye vurduğu bir gecedir. Ama hangi gecedir? Cevabı yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu gizli tuttu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem net bir rakam vermiyor. İşte filanca rüyasında görmüş, filanca böyle duymuş. Bunlarla bir gece Kadir Gecesi olmaz. İki, Kadir Gecesi özel bir ibadeti olan gece değildir. Kadir Gecesi Müslümanın teyakkuzda olduğu gecedir. Teyakkuz ne demek? Müslüman bu gece benimle ilgili müthiş bir karar verilecek, bu gece Allah beni affedecek diye heyecanla beklediği gecedir. Yatsı namazını cemaatle kıldıysa, sabah namazını da cemaatle kıldıysa Kadir Gecesi'nin şartları oluşmuştur. Yatsı ile sabah namazı arasında da fitne fesat olan bir şeye bulaşmadıysa ne âlâ, ne kadar güzel. Kadir Gecesi için özel bir yatırım yoktur. Kadir Gecesi'nde tövbe etmek, Allah'a dönme kararı vermek vardır. Çünkü Ayşe annemiz radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselam'a sormuş. Kadir Gecesi olduğunu anlarsam ne yapayım ya Resulallah demiş. En yakın kişi en resmi ağızdan öğrenmek istiyor. Efendimiz de meşhur bir duayı tekrar etmiş. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Böyle de buyurmuş. Yani dikkat edin, ben Kadir Gecesi'nde ne yapayım ya Resulallah diye soran hanımına Peygamber Aleyhisselam Efendimiz şu duayı yap diyor. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni.
Allah'ım sen çok affeden, cömert birisin. Affetmeyi de seviyorsun. Beni affet. Bu. Allah'ım sen affeden birisin, cömertsin, affetmeyi seviyorsun. Beni de affet. Böyle de diyor. Şu kadar namaz kıl yok. Şu duayı oku yok. Bu yok. Peygamber aleyhisselamdan daha mahir olmak, daha bilgili olmak yanlıştır. Yani Kadir Gecesi'ni sabaha kadar seccadede geçirmeyi tavsiye edenler yanlış iş tavsiye ediyorlar. Çünkü sabaha kadar seccadede ömür çürütüp sabah namazını kaçırdıktan sonra hiçbir kıymeti yok Kadir Gecesi'nin. Bütün gecelerde Kadir Gecesi olması muhtemel olduğuna göre sabaha kadar namaz kılmayı, şu kadar 100 rekat, şu sureyi oku, böyle bir şeyleri yapmak zaten uygulanırlık alanı dar bir şey. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin annemize, hanımına tavsiye ettiği küçücük bir satırlık dua, özü itibariyle her geceyi Kadir Gecesi olarak donatacak bir duadır. Özü demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımı Ayşe'nin neyi yakalamasını istemiş Kadir Gecesi'nde? Kadir Gecesi'nin affa sebep olmasını yakalamasını istemiş. Kadir Gecesi bir Müslümanın affına sebep olduysa kurtuldu o Müslüman. Kadir Gecesi'ne rağmen hala affolmadıysa bir Müslüman, onun Kadir Gecesi diye bir gece itibari çok zayıf zaten.